Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böyle iki tane kabağım var. Kışa türlerin içine koyma için yıkadım. Başlarını kestim. Şimdi bunları güzelce soyuyorum. Buzluğa atma için. Yemeklik almıştım. Biraz fazla geldi. Artık bunları da böyle değerlendireceğim. Kışın türleri iyi oluyor. Hepsini bu şekilde soyuyorum. Şimdi bunları böyle bu şekilde doğrayacağım. Kışa hazırlık, Allah nasip ederse. Kışın hem güzel olmuyor hem de pahalı oluyor. Yemekten iki tane kaldı. Değerlendirme amaçlı. Size de fikir amaçlı. Evet arkadaşlar, kabağımı böyle dörde böldüm. Doğradım. Şimdi ben bunları poşetime de güzelce yerleştirdim. Havasını aldım, ağzını kapattım. Derin dondurucuya girmeye hazır. Bir fikir amaçlı yaptım. Beğenirseniz yorumlarınızı, abonelerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.